Evet arkadaşlar, bugün sihirbazlık hilelerinden 3. videomu çekiyorum. Evet, şimdi 4 tane paramız var. Kare şeklinde şöyle. Ve 4 tane de kağıdımız var. Evet. Şimdi evet arkadaşlar, bu 4 kağıdı şu 4 paranın üstüne yerleştireceğiz. Evet. Koyduk. Bunu da buraya koyduk. Bunu da buraya koyduk. Bunu da buraya koyduk. İşte şimdi bunları döndürdük. Ve bunları da döndürdük. Arkadaşlar şimdi açıyoruz bakalım bununla bunu. Bakıyoruz, buradaki para buraya geçmiş. Şimdi evet arkadaşlar, bununla bunu açıyoruz. Bakıyoruz, buradaki para buraya geçmiş. Şimdi hepsini açıyoruz. Bakıyoruz, hepsi burada. Evet arkadaşlar, bu hilenin açıklaması da şu. Evet, 4 paramızı koyduk ve 4 tane kağıdımız var. Arkadaşlar şimdi bakın. Bunu buraya yerleştirirken alttaki parayı alıyoruz. Bunu normal yerleştiriyoruz. Para elimizde hala. Bunu da normal yerleştiriyoruz. Evet, bakın. Şuradan aldığımız parayı buraya koyuyoruz. Şimdi döndürüyoruz. Bunları döndürürken kendimize alacağımız şekilde ayarlıyoruz. Şimdi buradaki parayı tutup evet şöyle para burada açıyoruz. Buradaki para buraya geçmiş gibi oluyor. Ve şimdi çapraz koyuyoruz. Ve buradaki para buraya geçiyor. Burada 3 tane olmuş oluyor. Sonra bunu alıyoruz. Kaldırıyoruz. Sonra yine çapraz koyuyoruz. Bakın dördü de burada oldu şimdi. Evet, dördü de burada. Şimdi hepsini açıyoruz. Bakın dördü de burada. Arkadaşlar <clears throat> beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki Sihirbazlık Hileleri 4 bölümünde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.